Kurtköy'e geldik motosikletimizle. Yine bir Audi A3 kontak vakası. Kaskımı çıkarayım. Ondan sonra çekime devam edelim. Geçmiş olsun. Anahtarınızı alabilir miyim?
Anahtarı.
Evet, anahtarımızı aldık. Hemen bir tespitimizi yapalım şöyle. Kontak burada kalıyor. Daha gitmiyor. Audi A3 kontak arızası. Buyurun, test edebilirsiniz. Evet, kontak tamirimiz yapıldı. Müşterimiz test ediyor. İşlem tamam oldu. Bu arada arızalı kontak yenisiyle değişti. Hayırlı uğurlu olsun. Kurtköy'e geldik. Bağcılar'dan motosikletimizle kontağımızı yaptık, teslim ettik. A3 kontak tamiri başarılı. Arkadaş anahtar işi biliyor.